Evet, şu an tren geliyor. Diyeceksiniz ki niye perondasın? Çünkü daha saat dokuz, sadece dokuz. Ve bu tren tehirli. Ve tabii ki de bugün çekeceğimiz olan başka bir arkadaşım geliyor. Yani onu zaten yani videonun başından tanırsınız. Bu trenle geldi. Bayağı da çekeceğiz yani. Planladık bir şeyler. Nedense bugünlerde herkes bende çekmek istiyor. Ben ne zaman Selçuk'a gelsem arkadaşlar hep bütün herkes çekelim mi çekelim mi diyor. Ben de kabul ediyorum. Zaten Selçuk'a kırk kiloda bir geliyorum. Hani şu an tren geliyor. Bakalım hangi model.
Yolcuların Bornovalı Adnan Menderes Havalimanı Gazi Kalkış olan tren iki perona gelmektedir. Tren ilk vagonun kalkış istasyonunda başında bekleyecektir. Tren ilk vagonun kalkış istasyonunda başında bekleyecektir.
Ve evet arkadaşlar, tren kalktı. Ve evet, şu an tren kalkıyor. yirmi dakika çok tehir var. Evet, kalkıyor ve yanında tren diyarı var. Zaten yani videonun başından biliyorsunuz bunu. E, başlıkta yazıyor zaten. Şey oldu bu arada. Adnan Menderes Havalimanı'na gidecek olan yolcuları İzban'a aktardılar. Nedense. Kalkıyor. Adam da hala sigara içiyor ya. Şu en arkadaki. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, um- umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve bu taraftan tabiye selam.